Buluşmak yakın, güneşi takip et ve gel. Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için o kapılar. Ve açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için o kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Görsel İletişim Tasarım bölümümüzü ağırlıyoruz. Bölüm Başkanımız Doktor Öğretim Üyesi Akgün Tokatlı. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş buldum. Merhaba.
İlk olarak bölümle ilgili temel bilgilerle başlayalım istiyoruz. Eğitim dili, kontenjanlar ve müfredatınıza dair kısaca neler söylersiniz?
Eğitim dilimiz Türkçe. 4 senelik bir bölümümüz. 40 öğrenci alıyoruz. Bunun 6'sı tam burslu, 34 tanesi %50 burslu. Müfredatımız tabii çok özgün bir müfredat. Zaten yenilikçi bir bölüm burası. Tasarım eğitiminin de tasarlanmaya muhtaç olduğunu bilen, ihtiyacı olduğunu bilen bir ekibiz. İlk sene tasarım düşüncesini öğretmeye çalışıyoruz öğrencilerimize. İkinci sene görüntü ve görsel üretim yöntemlerini, tekniklerini öğretiyoruz. Burada fotoğraftan videoya, üç boyutlu modellemeden illüstrasyona kadar temel yetenekleri elde ediyorlar. Üçüncü sınıfta tasarım yöntemlerinin derinlemesini öğreniyorlar ve projeyi baştan sona çıkarabilecek yetkinliği elde ediyorlar. Burada tasarım araştırması, görsel antropoloji, etkileşim tasarım gibi daha derinliğe girdiğimiz bir noktamız var. Öğrencilerimizin her dönem stüdyosu var, her dönem proje gerçekleştiriyorlar. Bitirme projemiz bizim için çok önemli. Orada sektörle birlikte çalışıyorlar. Her bitirme projesinde her öğrencimizin sektörle yaptığı bir çalışma oluyor. Tasarım disiplini insanı anlayarak çözümler ürettiği için aslında sosyal bilimlere de çok önem veriyoruz biz. Birinci sınıftan itibaren psikoloji, sosyoloji gibi dersleri alıyorlar ve burada insan davranışlarını anlayarak bunları tasarım çözümlerine, problemlerin çözümlere döndürme noktasında hazırlanmış bir müfredatımız var. Bu tabii müfredat her sene güncelliyoruz. Öğrencilerimizi dinliyoruz, bakıyoruz dünyada neler oluyor. Çıkardığımız dersler oluyor, eklediğimiz dersler oluyor. Geçen sene dijitalleşme, ses tasarımı gibi yenilikçi dersler ekledik. Aslında burasıyla ilgili verebileceğim özet bilgi bu şekilde.
Çok güzel. Niceliği konuştuk, biraz da niteliği konuşalım. Görsel iletişim tasarımı eğitimini İstanbul'da ve Medipol'de almanın avantajları var mı?
Bir kere Medipol güçlü bir üniversite. Özellikle pandemi döneminde bu online eğitime çok kuvvetli refleks gösterdi. Yani hızlıca biz programımızı dönüştürdük ve çalışmaya başladık. Bu önemliydi yani. Tabii bu geçtikten sonra iyi bir kampüs var. Kampüs hayatı üniversite için çok değerli. Bu tercihlerde bir neden, kritik bir neden. Bizim tarafa gelince şimdi biz deneyimi de tasarlıyoruz. Görsel iletişim tasarımı işte. Ve öğrenci deneyimi çok önemli.
Öğrenci deneyimi önemli olduğu için buna biz her sene üzerine düşünüyoruz. Öğrencinin okula girme oryantasyonundan mezuniyetine, bitirmesine kadar ki aslında bütün o temas noktalarını, aldığı dersleri, yaptığı projeleri, sosyalleşmesini, kulüplerini vesairesini arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz. Öğrenci deneyiminde bir noktadayız ve bunu her sene geliştiriyoruz. Bunlar önemli tercih nedenleri diye düşünüyorum.
Öğrencilerin deneyimi dedik. Öğrencilerin elde ettiği yarışma başarılarınız olduğunu biliyorum. Biraz onlardan bahsedin hocam.
Evet, genç bir bölümümüzde ilk mezunlarımızı bu sene verdik ama Chicago Film Festivali'nde Nikon Uluslararası Fotoğraf Yarışması'nda derece alan arkadaşımız oldu. Yine ulusal başarılarımız, grafik tasarım meslek kuruluşu, ambalaj tasarım gibi organizasyonlarda derece alan arkadaşlarımız oldu. Bunlar tabii çok keyif verici.
Çok güzel. Şimdi akademisyen kadronuzun çeşitliliğiyle sektör bağlantılarınızın, üniversite sanayi işbirliklerinizin olduğunu biliyorum. Bütün bunların eğitim atmosferine, eğitim iklimine ne gibi katkılar oluyor?
Her dönem, her bölüm, her sınıf mutlaka sektörle bir proje gerçekleştiriyor. Bugüne kadar otomotiv, reklam, telekom, sağlık, sigorta, inşaat, yeme içme, ondan sonra belediyeler ve şeye kadar, ajanslara kadar pek çok sektörle işbirliği yaptık. Mesela geçen sene Türkiye'nin en büyük liman yatırımının 5G etkileşim tasarımı projesini gerçekleştirdi arkadaşlarımız. Hasta deneyimi üzerine çalışmalarımız oldu. Sigorta tarafı üzerine çalışmalarımız oldu. Burada kullanıcı deneyimi üzerine. Yine belediyelerde görsel hafıza ve bunun belgelenmesi üzerine çalışmalar gerçekleştirdik. Ambalaj tasarımı üzerine çalışmalar gerçekleştirdik. Böyle bak, Ar-Ge firmalarıyla çalışıp özel engelli bireylerin için sanal klavye tasarımları yaptık. Bunlar tabii öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın mezun olurken ceplerini çok dolduruyorlar. Çıktıklarında ne yapacaklarını ve ne göstereceklerini çok iyi biliyorlar ve baştan sona gerçekleştiriyor olmak çok büyük bir tecrübe. Tabii ekibimizin, bütün hocalarımızın şu anda üreten tasarımcılar olması da işimizi çok kolaylaştırıyor. Çünkü onların zorluklarını direkt arkadaşlara aktarabiliyorlar. Ve beni bu sene mutlu eden görüşmelerde, özellikle Zoom'daki görüşmelerde arkadaşlarımız bunun farkındaydılar. Hocam dediler, siz gerçekten iş yapıyorsunuz, projeler yapıyorsunuz sektörde dediler. Ve burayı işaret etmeleri, bunun farkında olunması beni çok mutlu etti.
Çok güzel. Aday öğrenciler görsel iletişim tasarımı bölümünün yetkinliklerinden, yeteneklerinin farkında o zaman. Peki, eğitim devam ederken öğrencilerin kullandığı yatay geçiş, yan dal, çift anadal gibi olanaklar bölümde de sunuluyor. En çok şunu merak ediyorum. Görsel iletişim tasarımı öğrencileri hangi alanlarda yan dal, çift anadal yapıyorlar? Nasıl ilerliyorlar akademik olarak?
Şimdi ilk mezunlarımızı bu sene verdik. Arkadaşlarımıza ben sordum nerelerde yüksek lisans yapacaksınız diye. Güzel tarafı şu, tasarım interdisipliner bir alan. Bunun için sosyal bilimleri işte bahsettik, psikoloji gibi yani tarafta yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlar var. Teknolojiyle ilişki kurarak tasarımı bir noktaya getirmek isteyen arkadaşlar var. Doğrudan tasarım alanının üzerinde ilerlemek isteyen arkadaşlarımız. Bunların tümü de kendine yer bulabiliyor. Çünkü gerçekten tasarım yöntemlerini pek çok yapı ve pek çok disiplin kullanmak istiyor, birlikte çalışmak istiyor. Yüksek lisans tarafı böyle. Çift anadal tarafında da psikoloji tarafında çift anadal yapan arkadaşlarımız oldu. Devam ediyorlar. Orası da bu şekilde.
Çok güzel. Son olarak şunu sormak istiyorum. Medya ve sanat araçlarının yaygınlaşmasıyla birlikte grafik, tasarım, dizayn gibi işlerin potansiyeli haliyle arttı ülkemizde de. Görsel iletişim tasarımı mezunları. Buradan yola çıkarak sormak istiyorum. Görsel iletişim tasarım mezunları nerelerde çalışıyorlar? Mezuniyet sonrası iş imkanlarını konuşalım.
Şimdi benim uzun bir sektör deneyimim var. Hala sektördeki pek çok arkadaşımızla iletişim halindeyiz ve bana arayıp veya mail atıp bazı aday pozisyonlar söylüyorlar. İş başlıkları. Şimdi ve burayı dolduracak aday öğrenciniz, mezununuz var mı diye soruyorlar. Şimdi bunların birkaçını ben not aldım, onları söyleyeceğim. Doğrudan cümleleri. Veri bilimci ile çalışacak hikaye anlatıcısı, veri hikaye anlatıcısı, data storyteller. Müşteri deneyimi üzerine çalışacak deneyim tasarımcısı, servis tasarımcısı var mı? Ekibimizde çalışabilecek. Ortak projelerde müşteri isteklerinin ürüne yansıtılmasını ve tüm ekiplerin birlikte kolektif çalışmasını sağlayacak kolaylaştırıcınız var mı diye soruluyor. Çünkü tasarım yöntemleri birlikte çalıştırmayı da sağlıyor. İnsanı çünkü tasarımla teknolojiyi insana yaklaştırıyoruz. Sanal gerçeklik için içerik üreticisi soruluyor. İnsanlarla markanın etkileşimi, özellikle bu korona döneminde insanlarla markaların etkileşimini arttırmak için dijital sanatçınız var mı diyor. Dijital üretim yapacak veya dijital enstalasyon yapacak. Dijital pazarlama için illüstratör aranıyor. Veri görselleştirme uzmanı aranıyor. Bunların tümü aslında ve şunu söyleyebilirim, mezun arkadaşlarımızın hiçbirinin kart listesinde görsel iletişim tasarımcısı yazmayacak. Ben özel sektöre ilk girdiğimde tasarımcı olarak kart vizitinde kullanılabilirlik uzmanı yazıyordu. Şimdi öyle bir şey kalmadı.
Evet, evet, evet.
Yani sene işte 15 sene önce öyle bir tanım kalmadı. Deneyim tasarımcısına dönüştü. Etkileşim tasarımcısına dönüştü, başka bir şeye dönüştü. Dönüşüyor ve biz arkadaşlar bu müfredatımızla çok verimli bir şekilde doğru derslerle karşılaştırıp ateşi yakarak hedefi göstermeye çalışıyoruz. Çünkü 4 sene kısa bir süre. Ve bizim görevimiz, bakın bundan sonraki olay buralarda, buralarda, buralarda demek. Buralara gidiyor, buralara doğru odaklanmak lazım demek. Bunun için çabalıyoruz. Açıkçası ilk mezunlarımızı verdik. O da benim için çok keyifliydi, çok gurur vericiydi. İşleri her biriyle ben tasarımcı olarak yan yana çalışmayı çok istiyorum, isterim. İşlerinde otomotiv sektörü için servis tasarım, müşteri deneyimi tarafında proje üreten arkadaşımız oldu.
Dijital enstalasyon yapanı vardı, görsel hafıza araştırması ve belgelenmesi üzerine çalışan bir arkadaşımız vardı. Kolektif çalışmak üzerine bu bahsettiğim tasarım metodunu geliştiren, bunu uygulayan, deneyen arkadaşımız oldu. Artırılmış gerçeklik üzerine çalışan bir arkadaşımız oldu. Bunların her biri de başı sonu çok net bir zemini olan projeler olarak önümüzde bize çok değer kattı diyebilirim.
Akgün Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Harika. Sağ olun.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültemizin Görsel İletişim Tasarımı Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Akgün Tokatlı hocamızla görüştük. Bize özellikle Görsel İletişim Tasarımı bölümünden mezun olacak öğrencileri bekleyen yepyeni mesleklerden haber verdiler.